Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar ee, şu şeyi isterseniz alın, birlikte oyun oynarız. otuz altı karakter çıkardım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar çok ama çok affedersiniz bir şey diyeceğim. Diyeceğim şeyi şimdi hazır olun. Ben bu yani CapCut'un anasını var ya, video çektim, tamam, editimi yap, editimi yaptım. Aga video silin lan. Ben de A P K'sını indirdim. V beleş V I P falan filan diye. Taktik uzaktan vurmak böyle. Uzaktan vuracaksınız. Uzaktan vuracaksınız ki fazladan kırsın. Uzaktan şöyle bam. Oğlum bu ne lan, bizimkiler ne yapıyor oğlum? Aynen oğlum, kırmama yardımcı olun böyle. Ama Allah aşkına bir yardım mı etseniz ya? Hadi. Aa, nasıl olmadı? Oğlum kırsana.
Ne oldu lan? Aldık. Evet. He, işte arkadaşlar video çektim. Zaten vardı, sonra sildim. Yükleyeceğim diye tekrardan. İşte arkadaşlar Spike çıkarttım. Bir de Rico çıkardım. Sonra Daryl çıktı. Her neyse işte. Bro alalım ve bro kullanalım aga. İlk yumurtamız burada. Evet arkadaşlar, bu arada kulübümüz çok güzel gidiyor şu anda. Tamam. Ama yani bu arada bekleyin, bu inşallah olmuştur. İnşallah var ya, geldiyse çok az kalmış. Çok az kalmış. Evet, beş kredi. Şimdi B B'yi açacağız bu arada. Ya bugün değil de B B'yi açmaya çalışacağım. Bakacağız yani, uğraşacağız. Evet. Şimdi bakın ben niye Bro seçtim. Brock güçlü bir karakter. İkili gönderiyorum. Hem fazla vuruyorum hem de şey yapacağım. Ortadakini ben alayım aslında var ya. Diyeceğim de yok ya, bu beni alır.
Gotta get that loot.
Başkası alsın. Ama Allah.
Okay, okay, you got skills. Time to move to the boombox groove.
Ben size demiştim aga, bu karakter çok güçlü. Brock ikili vuruyor ya. Çok fazla vuruyor yani. Bakın hem yakıyor. Yani şöyle dolduralım. Bam. Bak.
Take the L.
Bak aslında var ya, bak Bull da güçlü. Ay Bull ne ya? Şu da güçlü. Frank.
I'm on top of my game.
Oğlum çok güçlü ya. Yani yakmakla da kalıyor. Ya kalmıyor. Shelly de güçlü aslında var ya. Ha buraya bir artık bizim bir şuraya şey mi gönderirse be? Ya ben almayayım bence. Çünkü benim zaten koş. Ya aga ya. Oğlum alın lan artık şu şeyi. Ha daha yeni almış gerizekalı. Koş lan.
Easy.
Ee, al kanka sen şunu al al al.
Boombox, baby.
Kır.
Don't do that.
O bende. Bunu da aldık. Çok kolaydı arkadaşlar. Bir like bir abonelik isterim bu arada. He, bir alırım. Like'la abonemi alırım. Ha. Bakın. Daire. Ha tamam. Neye gelecek? Ha doğru bak şimdi bak. Rico'nun mutasyonu. Zaten son mutasyonunda Rico'ydu değil mi? Güçlendirem. Mermi bakın evet. Ya hepsini çıkardım. Şimdi Bibi'yi alacağım. Bibi'nin bir şeyi var mı? Yok. Okey. altı yüz altmış beş yedi yüz elli yapacağız. Böyle ya sekiz gün kaldı. kırk kırk yani arkadaşlar bilmiyorum. Yapamayını atacağız artık. Başka bir çare yok. It's Brawling.
Let's do this.
Alsın aga birisi onu aynen.
Let's do this.
Ağızlarını sıçtık. Çok güzel. Alıyoruz. Ne oluyoruz oğlum? Adamlar var bizi yiyor. Hoş. Bu ne yapıyor?
Don't do that.
Oğlum ben bu arada var ya çok güçlüyüm bak.
Okay, okay, you got skills.
Ha, alıyoruz vallahi alıyoruz. Oy, kim sol tarafta güzel çalışma yapıyor birileri.
Game on.
Ooh, you got destroyed.
Let's go fix some.
Oh, no, you did. Ooh.
Orospu çocuğu ya.
Let's do this. Okay, okay, you got skills.
Alıyoruz ki aga, çok kolay bu arada.
Gotta get that loot.
Nasıl sonuncu yapmam için bilmiyorum.
Move those feet to the boombox beat. Don't do that. Boombox, baby.
Çok kolay bir şekilde alıyoruz.
Easy. You gotta be kidding.
Oğlum bir git lan. Bir git lan. Güzel, buradan çeviriyorlarmış. Hadi lan hadi. Lay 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 lom bana may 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 may. Güzel güzel, çok kolay, çok kolay bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar.
Let's do this.
Hem kupa da kasıyoruz bir yandan. Üç, üçüncüyü de aldık değil mi? Üçüncüyü de aldık. Yani ben kaç oluyorum lan? otuz dört otuz dört otuz yedi otuz sekiz. İki tane daha alırsam ben bizimkilere yaklaşıyorum ama iki tane. Bilmiyorum, belki tamlarım fullersem var ya. Ha, bu arada dokuma şeylerini ekledim. Sonunda. Bunu da daha yeni söylüyorum. Ben aldım. Var işte. Oğlum sen kime diyorsun lan? Sen kime diyorsun lan? Ama aga ben de bastım. Tamam aga, onu öldürürsünüz. Bu arada Rico çok güzel. Rico çok güzel öldü. Şu anda var ya, Rico oranın ağzına sıçıyor. Ben sana niye saldırırım ki? Rico çok sağlam. Rico var ya, ultiyi basıyor. Bam. Bam. Adamsın Rico var ya, Rico var ya adam.
Oh. Bak tek açacağım bak buraya. Bam. Olsun olsun, güzel ilerliyoruz. Güzel güzel güzel. Güzel ilerliyoruz.
Time to move to the boombox groove.
Hadi hadi hadi. Alıyoruz alıyoruz alıyoruz. Şunu öldürmem lazım.
It's time to level up. Oh, no, you didn't.
Hadi git bakayım.
You gotta be kidding. Brock got nerfed.
Hadi, hadi ya. Bir de alan kişinin canı da önemli bu arada. Köşeden köşeden ben bir gitsem.
Okay, okay.
Agan o nasıl oraya kadar vurdu?
It's time to level up.
Al al al, öldür öldür öldür. Kır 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 kır. Hı hı.
For real? Oh, I was lagging.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bunu da aldık arkadaşlar aga. Çok kolay, çok kolay, çok basit. Pasif, çok pasif oynuyoruz.
Epic.
Buradan hiçbir şey çıkmaz. iki yüz para. Ama çok pasif oynuyoruz. Ama yine de güzel oynuyoruz bakın. Dördüncüyü aldık. Tamamlıyorum abi. Tamamlıyorum. İki tane de ender alsam herhalde çok da bir problem olmaz. En son oynadığımda iki tane yumurta, dört tane ender almıştım. Bu sefer dört tane yumurta aldım. Aga bir efsane bir çıktım da şey alayım ya. Buzz'ın hyper şarjını alayım.
Let's do this.
Arkadaşlar daha iyi ya. Öldü.
Brock is O P.
Uzaktan atmam daha mantıklı bence. Ama bunlar bizi alıyor. Evet, bunlar bu arada bizi harbiden alıyor. Şuradan böyle şuradan.
Bir tane daha öldürsün. Gel şuraya. Bak, bu kadar pusma orası. Ama aga bak çok pusuyor bunlar ya.
Easy. Rocket Rain. Don't do that.
Ben de pusacağım ama oğlum.
Don't do that.
Buralar bizde. Ya kaybettik be. Ha bilmiyorum ama işte. Kaybettik.
It's
Takım şerefsiz oğlum, takım şerefsiz. Full pusuyorlar oğlum adamlar. Hadi yeni maç. Bu maçı da alırsam kırk yapıyorum. Tam kırk yapıyorum hatta. Frank alsın aga. Frank alsın. Çünkü Frank'in canı fazla.
Let's do this.
Vallahi ben bak böyle pus sen pus. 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 Heh.
You got wrecked.
Ben şuna bir vurayım da şöyle. Patlatalım. E ben de pusacağım hadi.
You gotta be kidding. Oh, you're so lucky. Time to move to the boombox room. The box goes boom. For real? Oh, you're so lucky.
Yok aga ya. Bizim takım arkadaşı kötü oğlum.
Gotta get that loot. Easy. Rock don't stop.
Hadi.
Don't do that.
Biraz daha hızlı olursa aslında var ya.
Olmadı ama olsun. Önce yenilgileri açacağız. Ama yani harbiden arkadaşlar öyle pusanlar var ya bak. Pusanlar tam bir orospu çocuğu, haberiniz olsun. Hadi. Şimdi yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Ananı avradım ya. Para ne oğlum? Aga zaten dört tane aldım ama hadi ya. Ya aga nasıl bu kadar saçma bir şey? Ya Brawl Stars sen var ya tam bir çocuğusun. Ya diyecek başka bir lafım da yok yani Brawl Stars'a karşı. Ya hayır, oynamak istemiyorum ya.
Game on.
Oğlum bu ne lan? Böyle olur. Hadi aga.
Time to move to the boombox groove. Don't stop.
Şimdi sen de alayım aga ya. Bir git lan.
Time to move to the boombox groove. Don't do that. Okay, okay, you got skills.
Aga hadi ya. Bas ultiye.
Woo, let's go.
Woo! Take the L.
Aga yeter lan.
The box goes boom! Whoa, you're so lucky.
Aga adamlar çeviriyor. Bu ne ya? Hadi takım uyuma amına koduklarım.
Time to move to the boombox
Hadi hadi lan. Adamsınız. Bu çocukları.
Game on.
Hadi.
It's go time.
Düello nasıl oluyordu? Ha tamam.
Back on the grind.
Ha yok lan ben oynamayacağım. Düello müello. Düello'da yani. Bu arada biz bir on yapalım ya. Evet. Şunu da alacağız. Hadi bakalım. Ha bu arada arkadaşlar önceki çekimde ile alakalıydı. Spark'a yirmi beş yapma, yapacaktım. Yapamadım. Onu gönderecektim. Göndermedim işte. Ya Piper sen kimsin ya? Kim böyle ben seni? Oğlum yeter lan yeter lan yeter lan. Kimsin lan sen? Piper ne yapıyorsun oğlum ya? Evet. Rollins. Eliri. Şurada adam. Burada. O beni alır. O bana ağır vurur kanka. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Ya aga bu ne ya? En azından on yaptık. on yaptık. Evet bu arada ben de Jessie'nin hyper şarjı var ama yok. Ben kullanmayacağım. Yani en azından. Ne lan onun ultisi? Hile, hileli atış. Ne alaka oğlum? Ben şimdi Bibi açacağım. Ya aga bilmiyorum. Bibi açınca aa, ne olacak? Evet en azından botlara karşı oynayacağız.
Evet, botlara karşı. Let's go. Gözüm sarı lan. Şöyle sektirerek vuracaksın abi. Hadi bakayım. Lö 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 lö. Otomatik artık. Yeee. Kazandık. Ya şimdi arkadaşlar uzun video çekince de aynı şekilde uzun uzun gönderiyorum. Hadi be. Ne? Ne?
Time to make a splash.
Ya of.
Stand back. Trained professional here.
Siz ne çıktığını sandığımı anladınız. Ben ne yapayım gayıcı ya? Bu ne? Max üç. otuz dokuz yaptık. O